Pardon. Siz bu markayı kullandınız mı hiç ya?
Yani o markayı kullanmadım ama sen biraz önce buraya oturmak için gerçekten onu oraya sıkıp silip ve yaslandın mı?
Aynen. Ya ben de şey var da böyle. Bro şimdi sokakta çıktığımızda her yer tozlanıyor. Malum olarak. Zaten yürürken de her yer toz oluyor.
Evet.
Hava da çok kirli. Egzoz dumanı da var. Ben de üstüm kirlenmemesi adına şu an buraya oturdum. Çamaşır suyuna falan atmam lazım pantolonun. Büyük ihtimalle rengi değişecek değil mi? Rengi değişiyor muydu?
Ya bu kadar takıntılı mısın?
Ya bazen yapıyorum. Mesela bak şurada da bir yerler var. Böyle silmem gerekiyor ya.
Yani biraz dikkat etmemizin yeterli olduğunu düşünüyorum ama bu kadar da bilmiyorum.
Hı, tamam. Sen hiç temizlik yapmıyor musun?
Yani yapıyorum. Evimi temizliyorum.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Kişisel temizliğime özen gösteriyorum. Ama burayı silmek aklıma çok...
Ha, ilk defa mı gördün sokakta birisi camları?
Evet.
Ben ilk miyim yani? İlk ve tek.
Evet. <laughs>
Olsun. Yani ben de bazen kendime şaşırıyorum. Aynadan bakıyorum böyle. Sokağı temizleyen bir tek ben miyim diyorum. Geçen de birisi çok teşekkür etti ama. Dedi seninle sevgili olabilir miyiz ya da seni evlatlık alabilir miyiz dedi. Her gün evi temizlersin dedi. Bu da şey, mutfak bezi var ya, sarı bez, ünlü olan.
Evet.
Mutfak tezgahında bütün işi bitirirsin ve yıkadıktan sonra tezgahın önünü koyarsın yani. O bezden tam olarak.
Bence güzel. Seni tebrik ederim.
Evet. Burada kimi bekliyorsun?
Vapuru.
Ha, peki şey diyeceğim.
Orada çok fazla insan var.
Ha, kalabalık. Burası rahat. Burada hep oturan oluyor da. Mesela ben hep burayı siliyorum, buraya oturanlar rahat etsin diye, temiz yere otursun diye. Sen gelmeden önce ben burayı sildim biliyor musun?
Gerçekten sana gerçekten mi?
Evet, gerçekten sildim.
Temiz yere oturduğum için şu an gerçekten mutlu oldum. İyi ki varsın.
Abla ileride.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İnsanların kişisel eşyalarına dokunurken de bu kadar titiz davranabiliyor musun? Mesela kulaklığımı alıp şu an dinlediğim şarkıyı dinleme ihtimalin yüzde kaç?
Kimsenin eşyasına dokunmuyorum. Çok korkarım.
Peki.
Ne dinliyorsun? Çok merak ettim.
Ezel kazıdık <laughs> tırnaklarla.
Aa, ben seni şeye benzettim, o musun diye geldim. Bege'nin yanında bir tane şarkıcı var, Alizade.
Değil.
Ufak benziyorsun sanki. Ya da giyiniş tarzı mı benziyor bilmiyorum.
Olabilir.
Ya da onun sana benziyor. O sana özeniyor büyük ihtimalle. Ben temizlik yapmaya devam edeyim o zaman.
Tamam. Burayı da silmiş miydin biraz önce?
Orayı ben sen gelmeden önce her yeri sildim.
Çok iyi.
Sen rahat rahat.
Gerçekten şu an çok mutluyum.
Süper.
İyi ki karşılaştık.
Ben de sen buraya oturduğun için aşırı derecede mutluyum yani.
Çok güzel.
Yani geliyorlar, kirletiyorlar, düzgün oturmadan gidiyorlar ayaklarım.
Ama burayı seviyorsun.
Evet, burada hep oturuyorum da.
Bu arada tanıştığıma memnun oldum. İmge ben.
Ben de.
Tokalaşabiliyor musun? Böyle yapalım. Sinyal verelim veriyoruz.
Şöyle aynen öyle yapalım.
<laughs> Okey.
Ben çok selamlaşamıyorum da. Gerçekten memnun oldum. Simge mi dedin?
Ben de. İmge.
İmge. Gerçekten güzel bir isim. Son kez şurada bir toz kalmıştı da. Tamam. Yine sen çağırırsın beni gördükçe.
Tamam.
Tamam.
Pardon, bir şey diyeceğim bir de. Az önce geldim gittim buraları sildim ya.
Hı hı.
Nasıl buldun beni? Gerçekten titiz birisine benziyor muyum?
Evet. Yani normal. Ama bu kadarı biraz fazla gibi.
İlk ve tek olduğum için öncelikle kendimi tebrik ediyorum.
Hı hı.
Her yeri temizlemek istiyorum. Şu dünyadaki bazı kötü insanları da temizlemek istiyorum. Ama sen çok iyi bir kalpli bir insansın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bu arada sana bir kamera şakası yapıyorduk ve şu arkadaşım oturuyor yerde.
Ya.
<laughs> Ama işte şey sok tepkisine diye.
Normalde değilsin.
Aynen.
O zaman tokalaşalım.
Aynen tokalaşalım. Gözlüğünü kaldırsan bir gözlerini görsem bir kere.
Ya gerçekten mi?
Vallahi ama.
Şu an yapmasam mı?
Utandın mı? Ben utandım, tamam.
Şu an utandım.
Bir kere göreyim.
Biraz önce söyleseydin utanmayabilirdim ama şu an utandım.
Tamam, ben göreyim, kameralar görmesin o zaman. Çok güzel. O zaman el salladık mı biz?
Sallayalım.
<laughs> Bunu YouTube'da yayınlıyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Pardon. Ben şimdi buraya oturdum da. Oturduğum yer temiz midir sizce, biliyor musunuz?
Yani herkes oturuyor sonuçta, bilemem.
Herkes oturduğu için. Ha. Ben çok böyle insanlar herkes dikkat etmiyor da temiz mi değil mi çok güvenemiyorum.
Tamam.
Onun için sordum, belki siz biliyorsunuzdur diye de.
Yani bilemem, normal olarak da bank yani. <laughs> Oturmasaydınız o zaman.
Evet. Doğru mantık. Pisse oturmayayım. Temizliyorlar mı burayı? Siliyorlar mı biliyor musunuz?
Yani pek zannetmiyorum. Dışarıdaki bir bank ya sonuçta.
Ha, doğru. Yani kirli olabilir.
Evet.
O zaman ben bunu temizleyeyim. Islak mendil vardı da. Ben her zaman yanımda sarı bez taşırım da. Şuraya oturduğum yeri temizleyeyim. Bir de şurayı. Şimdi galiba temiz oldu. Bu özel bir dezenfektanmış. Böyle sıkınca falan bütün mikropları alıyormuş da.
Yanında mı taşıyorsun onu?
Ben hep çantamda taşırım. Bu markayı kullandınız mı daha önce?
Evet.
Ha, yani güzel bir marka dediler. Ben de dedim anneme sorayım bir. Annem dedi kullan oğlum dedi yani. Ama annem bilmiyor böyle yanımda taşıdığımı tabii. Evdekini çalıp getirdim de.
Başka nerede kullanıyorsun?
Nasıl?
Başka nereye kullanıyorsun?
Sadece işte böyle dışarıda kullandığım şey bu. Böyle arada bir havaya sıkıyorum böyle o güzel koku versin diye. O kadar. Hep yanımda taşırım da bu da bildiğimiz temizlik bezi. Mutfakta kullandığımız. Sizin var mı böyle sarı beziniz?
Evet.
Yoksa 5.95'e satabilirim.
Yok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ha, siz alıyorsunuz zaten sarı bez. Burada tam olarak birisini mi bekliyorsunuz?
Yok, gideceğim şimdi.
Ha, isterseniz temiz hissetmiyorsanız ben burayı sileyim öyle oturun.
Yok.
Ben de kalkacağım da.
Al. Tamam, ben kalkayım.
Ha, tamam. Ben arada böyle bankları temizliyorum da. O kadar temizliyorum. Sonra insanlar temiz yere otursun diye. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Tamam. Abla. Abla bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi ben bu sarı bezi BİM'den aldım da. Bunlar BİM'de hep satılıyor. Böyle daha önce temizlik hastası birisini gördünüz mü?
Yok, bu kadarını görmedim.
Ha. Peki sizin sevgiliniz ya da eşiniz böyle olsa kabul eder misiniz onu?
Evet.
Güzel.
Yani farklı bir özellik.
Yani olabilir. Bütün evi temizler, değil mi? Güzel bir özellik. Taliplerimi bekliyorum. Bu arada size bir kamera şakası yapıyorum.
Kolay olur.
Yanına gidiyorum. İşte oraları falan siliyorum nasıl tepki veriyorlar diye.
Tamam.
Bunu yayınlasam bir sıkıntı var mı?
Yok, sıkıntı değil. Kanalın adı ne?
Eren Kıştan.
Eren?
Eren Kıştan. Trakya, Adana, Niğde. Teşekkür ederim bu arada. Çok güzel tepki verdiniz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Pardon.
Efendim?
İsminiz neydi acaba?
Victoria.
Victoria mı? Cidden mi? Yabancı mısınız?
Evet.
Wow. Ya ben buraları temizlemem gerekiyor da.
Tabii ki de. İşiniz mi?
Yok, işim değil. Ben biraz temizlik hastasıyım da.
Böyle. Hı.
Şunu yok yok, şunu bir tutar mısınız ya?
Kalkayım mı buraya da? Tutarım. Yardım edeyim mi?
Tamam.
Tamam.
Siz temizlemeyi biliyor musunuz? Bir fıs fıs alabilir miyiz? Tamam, yeterli.
Alabilirsiniz. Tamam.
Ben hep yanımda bunlarla, tamam yeterli, çok ıslattınız.
Tamam. Nerede tutuyorsunuz? Elinde böyle.
Hah tamam, tertemiz oldu vallahi.
Oldu mu?
Oldu mu?
Hani?
Bir ufak toz var gibi şunda.
Var var.
Hah tamam. Ya ben böyle birazcık şeyim de. Ben sizi buradan iyi göremiyorum. Durun şuraya oturayım da. Ben...
Kalkayım mı burada temizleyeyim?
Ha, evet, ben orayı da temizleyeyim.
Tamam.
Ya ben böyle temizleme hastasıyım. Sürekli temizliyorum sokakta. Bir tutar mısınız ya?
Tutarım tabii.
Tipim böyle güzel mi?
Evet.
Tamam. Kız arkadaşımla buluşacağım. Çok heyecanlıyım. Bir şöyle bakın, bir şöyle.
Evet.
Saçım falan on numara ama.
Temizleyebilirsiniz.
O olmaz. Onu nasıl temizleyeceğim?
Beni
Onun için başka bir şeyle. İyi mi şu an?
İyisiniz.
Kaşlarım falan.
Her şey güzel.
Tamam, düşebilir, sıkıntı yok. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben okulda...
Okuldan mı? Ha, gözlüğüm sizde kalmış.
Niye verdiniz?
Ben mi verdim?
Siz verdiniz.
Gözümden almadınız mı?
Tabii ki almadım.
Ha.
O kadar da yabancılar o kadar kötü değiliz.
Siz nerelisiniz?
Bulgarım.
Bulgar mı?
Bulgar.
Cidden mi? Benim bir tane Victoria diye tanıdığım vardı. Ama sadece vardı yani. Anlaşamamıştım. Eren ben.
Victoria.
İnsanlarla yani samimi ol. Hemen erkek arkadaşın var mı? Peki o mesela böyle temizlik hastası olsaydı erkek arkadaşın, ona bir şey söyler miydin? Kızar mıydın?
Yok.
Ya ben mesela şimdi sevgilimle buluşacağım da bunlarla gideceğim.
Kızmazdım.
Sarı bezim ve Gürtal yağ çözücüymüş.
Yani belki o temiz olmadığını falan düşünebilir ama yani
Ha, onunla böyle gideceğim karşısına da nasıl karşılayacak beni bilmiyorum.
ne kadar uzun zaman birliktesiniz ona bağlı. Çünkü böyle hiç
İlk buluşma. Yani ne tepki vereceğini bilmiyorum. Güler mi acaba bana?
size eskiden yani arkadaş olsaydı gülerdim böyle şey değil.
Ha, ya şey ilk buluşmaya çıksaydık mesela kız arkadaşım şimdi benimle ilk buluş.
Yok, biraz garip bulurdum ama gülerdim yani.
Ha, ben şimdi gideceğiz ya bir yerde oturacağız. Alacağım bunu pıspısım ilk bu masayı temizlemem gerekiyor. Sonra benim oturduğum yere.
Bence gerek, no, bence gerek.
Harbi mi? Neyse ya bir gideyim.
Tamam, gidin siz. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.